Arkadaşım merhaba. Bugün seninle ne yapıyoruz? BOŞALTIM sistemi yapıyoruz değil mi? BOŞALTIM sisteminde iki video halinde hazırlayacağım sana. Çok uzun sürmez diye tahmin ediyorum. Birlikte BOŞALTIM sistemi yani ÜRİNER sistemi ne yapacağız? Göreceğiz. Geriye de bir tek sistemimiz ne kalacak? Üreme ve gelişme sistemimiz kalacak değil mi? Artık videolarımız ne yaptı? İyice tamamlandı. Ama ben seni tabii ki yalnız bırakmayacağım. AYT'ye hazırlanan arkadaşlarım hem 12. sınıflar hem mezunlar hem de 11. sınıf arkadaşlarımın ikinci dönem sorusu. İkinci dönem ikinci yazılıda ne yapacak? Karşılarına çıkacak. AYT'de de %80 ihtimalle gelen bir konu. Yani her 4 seneden 3'ünde gelen bir konudan ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Başlamadan önce ne diyorum? Açıklamalar kısmında konunun PDF'si ne yapıyor? Bulunuyor. Oradan tekrarlarını ne yapabilirsin? Yapabilirsin. Hadi gel başlayalım BOŞALTIM sistemi yani namı değer ÜRİNER sisteme. Bir kere şunu unutmuyorsun. Hücrede oluşan atıkların canlıdan uzaklaştırılmasına biz ne diyoruz? BOŞALTIM diyoruz. Canlıların ortak özellikleri. İlk acemi videomda canlıların ortak özelliklerini çekmiştim. Orada boşaltımdan ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Hücrede meydana gelen metabolik atıklar var. Bunlar boşaltım maddeleri deniyor. Bunların canlıdan uzaklaştırılmasına boşaltım diyoruz ve tüm canlılarda ortak özellik. Tüm canlılar boşaltım yapar, bunu unutmuyorsun. Boşaltım iç uyum için şarttır. Dolayısıyla da homeostaziyle doğrudan etkilidir. Başlıca boşaltım maddelerimiz ne? Su var. Hocam su nasıl bir boşaltım maddesi olur? Fazla su vücudunda ne olur? Bir boşaltım maddesi olur. Mesela hatırlayın. Paramesyum, amip, öglena tatlı suda yaşıyordu. İçeriye çok fazla su giriyordu. Kontraktil koful o fazla suyu ne yapıyordu? Dışarıya enerji harcayarak atıyordu. Gördün mü? Hatta şunu söyleyebiliriz. Tüm canlılarda boşaltım sistemlerinin ortak özelliği su atmaktır bile diyebilirsin. Karbondioksit hocam solunum sistemiyle atıyoruz. O zaman solunum da boşaltıma ne yapıyor? Yardımcı oluyor diyebilirsin. Gördün mü? Ve namı değer azotlu atıklarımız. Değil mi? Bir de azotlu atıklarımız var. Herkes de zannediyor ki biz boşaltımı sadece azotlu atık için yapıyoruz. Halbuki vücudumuzda fazla olan atık maddelerin su olabilir, fazla mineral de olabilir, atık olmasına gerek yok. Atılması da bir boşaltım olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Hocam ter bir boşaltım mıdır? Evet, ter de bir boşaltımdır sonuçta. Değil mi? İçinde su, mineraller, üre, amonyak bir miktar ne yapar? Bulunur. Vücuttan uzaklaştırmış olursun. Ama aslını biz bugün göreceğiz. Boşaltım sistemi böbrekleri göreceğiz. Şimdi bu azotlu atıklar nasıl meydana geliyor? Şimdi arkadaşım proteinler var. Proteinleri aldın, yedin. Yediğin zaman bunları hidroliz ettin. Hidroliz ettiğin zaman proteinleri açığa ne çıktı? Amino asitler çıktı. Sonra bu amino asitleri sen kullandın. Ama amino asitleri şöyle de kullanabilirsin. Oksijenli solunumda parçalayabilirsin. Oksijenli solunumda. O zaman açığa karbondioksit, su, ATP, bir de bakın ne çıkar? Amonyak çıkar. İşte bakın vücudunda azotlu bir atık oluştu.
Ya da amino asitleri glikoz yağ asitine dönüştürürsün. Şimdi amino asitin yapısında karbon var, hidrojen var, oksijen var, azot var. Ama glikoz yağ asitinde sadece karbon, hidrojen, oksijen var. O zaman bakın gene ne çıkar açığa? Amonyak çıkar. Demek ki amino asit metabolizması sonucu ne açığa çıkar? NH3 oluşur diyorsun. Bunu unutmuyorsun. Sakın proteini parçaladığımızda amonyak oluşur deme. Çünkü proteini parçaladığında ne oluşuyor? Amino asit oluşuyor. Amino asidi parçaladığında amonyak oluşuyor. Amonyak çok zehirli bir maddedir. Amino asit yıkımı sonucu oluşur dedik. Suda çözünür, çok zehirlidir ve atılması için bol suyla seyreltilmesi lazım. Yani amonyak üreten canlı onu direkt amonyak şeklinde atıyorsa çok suyla, bol suyla atması gerekir. Balıklar suda yaşıyor zaten. Kurbağa larvası zaten suyun içinde yaşıyor. O zaman onlar bol suyla amonyağı ne yapar? Uzaklaştırır. Ama bizim gibi canlılar amonyağı amonyak şeklinde atabilmesi için aşırı idrar atması lazım. Çok su atması lazım. Ama suya atmamız bizim için sıkıntı çünkü suya ulaşımımız zor. O yüzden biz amonyağı neye çeviriyoruz? Üreye çeviriyoruz. Amonyaktan ne sentezliyoruz? Üre sentezliyoruz. Üre amonyağın hemen şöyle aldım şöyle NH3'ün karbondioksitle birleştirilmesi sonucu üre açığa çıkar ve memeli hayvanlarda üre nerede sentezlenir? Karaciğerde sentezlenir. Karaciğerde sentezlenir. Bunu ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun. Hatta karaciğerde üre sentezine ornitin devri adı ne yapılır? Verilir. Üre sentezi sırasında ATP harcanır. O zaman biz sırf amonyağı amonyak şeklinde atmayalım, bol su kaybetmeyelim diye ATP harcıyoruz. Daha az suda çözünen, daha az zehirli, daha az suyla atılan üreyi ne yapıyoruz? Sentezliyoruz. Memelilerin dışında kurbağaların erginleri de üre olarak dışarıya ne yapıyor? Atıyor. Hocam hiç mi amonyak atmıyoruz? Tabii ki atıyoruz. Çoğunu neye çeviriyoruz? Üreye. Toparladım. 1. Üre amonyaktan sentezlenir. 2. Nerede sentezlenir? Karaciğerde sentezlenir. 3. Sentezlenirken ATP harcanır mı? Evet. Peki hocam nereden atacağız? Karaciğerden çıkacak, böbreklere kan yoluyla gelecek. Yani kanında üre var. Unutma, geçen derste de değil mi? Dolaşım derslerinde de söyledik. Üre böbreğe gelecek. O böbrekten dışarıya ne yapılacak? Atılacak. Hocam kanımızdaki üre bizi zehirlemiyor mu? Zehirlemiyor çünkü derişimini ona göre ayarlıyoruz. İdrardaki üre çok derişik. Anladın mı? Su az, üre çok, o yüzden sıkıntılı. Yoksa kandaki derişimini iyi ayarladık. Bir de ne var? Ürik asit var. Biz çok az yapıyoruz. Gene amonyaktan sentezleniyor. Suda çok çok az çözünüyor. Çok çok az zehirli ve atılması için en az suya ihtiyaç duyulanı ürik asit.
Sürüngenler ve kuşlar ne yapıyorlar? Amonyağı ürik asite çeviriyorlar. Anladık mı? O zaman zehir açısından en zehirli amonyak, sonra üre, en az zehirli ürik asit. Atılması için gereken su miktarı zehirle doğru orantılı. Ne kadar zehirliyse o kadar çok su harcanır. En az su harcanan o zaman ne? Ürik asit. Ama ATP sentezi için ATP en çok gereken de kim? Ürik asittir diyoruz. Okey midir? Süper. Hadi gel devam. Şimdi ne var? İnsanda boşaltım sistemi. Arkadaşım boşaltım organlarımız neler? Böbreklerimiz var. Hemen senin için gösteriyorum. Bel bölgesinde iki tane bak. Bel bölgesinde iki tane neyimiz var? Böbreğimiz var. Kan oraya vücuttan atıkları toplayıp getiriyor. Böbrekte o atıklardan ne yapıyor? İdrar yapıyor. Yani böbreğin görevine idrar oluşumu. Nereden yaptı idrarı? Kanın içindeki maddelerden. Kan geldi. Gelen kanın içinden suyun %1'ini aldı. Suyun %1'ini aldı. Minerallerin %1'ini aldı. Ürenin %50'sini aldı. Fazla vitaminleri aldı. Al sana idrar. Sonra bu idrarı üreter kanalına verdi. Kim verdi? Böbrek. O zaman böbrekte idrar oluştu. Üreter kanalına verildi. Üreter kanalıyla geldi. İdrar kesesine geldi. Mesaneye geldi. Mesanede biriktirildi ve üretrayla dışarıya ne yapıldı? Atıldı. Demek ki bizim organlarımız bunlar. 1. Böbrek idrarı yapacak. 2. Üreter idrarı böbrekten alacak, mesaneye getirecek. Üreter idrarı böbrekten aldı, mesaneye getirdi. Hocam idrar kanalı diyebiliriz o zaman. Kesinlikle diyebilirsin. Oradan mesaneye geldi. Mesanede idrar birikti. Belli bir basınçtan sonra yukarıya beynine haber verdi. Aga dedi tuvalete gidelim. Sen dedin ki öğretmenim tuvalete gidebilir miyim? Çıktın tuvalete gittin. Ondan sonra üretrayla dışarıya ne yaptın? Attın. İşte bu. Ben de sana ne yapacağım? Bunları anlatacağım. Okey mi? Süper. Hemen aldım. Böbrekle başlayacağım. Ama başlamadan önce şöyle göstereyim sana. Bakın bu aortla gelen kan. Aortla gelen kanı kırmızıyla gösteriyorum çünkü oksijence zengin diye. Ama içinde üre müre atıklar var. Sonra bu aortla gelen kan, şöyle onu başka bir yeşil renkle göstereyim. Aortla gelen kan geldi böbreğine girdi. Böbreğine girince orada idrar yapıldı. Geri kalan kan böbrek toplar damarıyla tekrar altana toplar damara bağlandı. Yani böbrek atar damarı kanı getirdi. O böbrek atar damarının getirdiği kanın içinden atıkları böbrek aldı. Geri kalan kanı nereye verdi? Böbrek toplar damarına verdi.
O atıklar neyi oluşturdu? İdrarı oluşturdu. İdrar da buradan üreterle bakın idrar kesesine geldi. İdrar kesesinden üretrayla küçük su döküyorsun. Eskiler öyle der. VC'ye ne yaptı? Gitti. Hikayemiz bu. Tamam mıdır? Güzel. Bir de orada böbrek üstü bezi var ama boşaltımla ilgili değil böbrek üstü bezi. Endokrin sistemde ne yapmıştık? Görmüştük. Böbreğin üstünde konumlanıyor sadece. Tamam mıdır? Şimdi bir. Böbreğe gelen damarın adı böbrek atar damarı. Böbrekten çıkan damarın adı böbrek toplar damarı. Arasındaki farktan ne yapılıyor? İdrar yapılıyor. Anlaştık mı? Senin için şöyle bir inceleyelim. Hemen aldım bak şuraya. Böbrek atar damarı, böbrek toplar damarı. Şimdi böbrek atar damarında su, mineral fazla. Böbrek toplar damarında ne oldu? Az oldu. Neden? Çünkü bir miktarı idrarla atıldı. Güzel. Glikoz böbrek atar damarında fazla, böbrek toplar damarında az. İdrarla atılmadı. Sağlıklı insanda glikoz idrarla atılmaz ama sonuçta böbrek hücreleri de glikoz ne yapar? Kullanır değil mi? Böbrek hücreleri de oksijen sonuna ATP üretmeyecek mi? Anladın mı? O yüzden. Üre böbrek atar damarında fazla, böbrek toplar damarında az. Çünkü idrarla ne yapıldı? Atıldı. Okey mi? Kan proteinleri atılmaz. O yüzden kan proteinleri miktarı ne yapmaz? Değişmez. Aynıdır. Tamam mıdır? Kan protein ozmotik basıncı sabit kalıyordu. Hatırladın dolaşım sistemini. Al yuvar atılmaz. Yani bir iki tane kaçabilir ama atılmaz. Miktarı ne yapmaz? Değişmez diyoruz. Tamam mıdır? Süper. Üre derişimini şöyle karşılaştırmak istiyorum sende. Üre derişimi böbrek atar damarı, böbrek toplar damarı ve üreter. Çünkü zaten üreter, idrar kesesi, üretra hepsi aynı. Üçünü de karşılaştırmak istiyorum. Şunu unutma. Böbrek atar damarıyla gelen ürenin %50'si atılırken suyun yalnızca %1'i atılıyor. O yüzden üre derişimi en yüksek kim olacak biliyor musunuz? Üreter olacak. Üreter. Sonra kim olacak? Böbrek atar damarı olacak. Böbrek atar damarı. Üre derişimi vücudumuzdaki en düşük damar ise böbrek toplar damarı olacak. Anladın mı? Senin için bir boşluk bıraktım. Bir düşün bakalım. Durdur videoyu. De ki bu araya ne yazılacak? Bir damar söyleyeceksin bana. Vücudunda en yüksek üre derişimine sahip damar. Evet. Karaciğer toplar damarı. Çünkü karaciğer toplar damarı karaciğerin ürettiği üre ilk kez oraya geliyordu. Hiç seyreltilmeden yüksek oranda orada ne bulunuyordu?
Üre bulunuyordu. Karaciğer toplar damarı. Sıralamam bu. Hocam niye üreter çok şey? Sonra ilerleyen zamanlarda %50'sini atıyoruz diye kafan karışacak, karışmasın. Ürenin %50'sini atıyorsun ama %100 olan suyun %1'ini atıyorsun. Bir suya 50 üre. Anladın mı? Okey mi? Süpersin. En yoğun bu. Kafana böyle yazdım. Tamam, devam ediyoruz. Boşaltım organımız böbrekler bel bölgesinde bulunuyor. 150-200 gram ağırlığında. Kuzu böbreği daha küçük oluyor. O küçük oluyor değil mi? Kuzu böbreği. Onu böyle üzerindeki zarı çıkarıyorsun. Suda biraz beklet. Sonra yağsız teflon tavada pişirip yiyebilirsin. Çok lezzetlidir. Ben çok severim yani. Kasabım benim için özel özel <laughs> ayır onu. Biraz suda beklet. Tamam mı? İyi de deme. Yenir o güzel. Tamam. Böbreğimiz iki tane dedik. İki tane. İçinde her birinde yaklaşık 1 milyon 200 bin tane. İki böbrekte 2 milyon 400 bin tane. Çok severim böyle sayıları vermeyi. Nefron bulunuyor. Nefron ne? Nefron idrar oluşturan birim. Böbreğin fonksiyonel birimi. Her bir nefron idrar oluşturuyor. Total idrarı ne yapmış oluyorlar? Oluşturmuş oluyorlar. Yani böbreğinin bir kısmı çalışmadığı zaman diğer kısmı ne yapabiliyor? İdrar oluşturmaya devam ediyor. Hatta ne oluyor? Allah vermesin. Böbrek yetmezliği olan insanlarda iki böbreği de artık iyice çalışmıyor. Başka birinden bir böbrek taktıkları zaman o herkes bir böbrekle ne yapabiliyor? Yaşayabiliyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam bir insanın yaşaması için, tabii ki böyle hani çok kaliteli bir yaşamdan bahsetmiyoruz. İki tane böbreğin bir tanesinin 1/4'ü, hani 3'te 2'si yeterli gibi bir şey var yani. Anladın mı? Okey mi? Güzel. Fonksiyonel birimlerin adı nefron, böbreğine yerleşmiş bunlar. Böbrek atar damarları giriyor. Böbrek atar damarı giriyor nefrona, dallanıyor bir sürü küçük atar damara. Her biri. Böbrek atar damarı giriyor böbreğe. Her biri küçük atar damarlara dallanıyor ve nefronlara gidiyor. Nefronlar da böbreğin içerisinde şu vıdı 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 olan yapılar. Ben sana şimdi o nefronu şöyle çizeceğim. Böbreğinin içinde bu yapılardan, şu ekranda gördüğün yapıdan her birinde 1 milyon 200 bin tane var. Bu bir nefron. Nefronda şurası, hemen şuradan kırmızıya aldım. Şuradan kanı getiren damar. Bakın bu damarın adı getirici atar damar. Getirici atar damar kılcallara ayrılmış. Bakın şu kılcallara ayrılmış. Sonra oradan şöyle devam etmiş. Bu damarda adı maalesef toplar damar değil, götürücü atar damar. Ve şurada gördüğün kılcal, arada gördüğün kılcal vücudunda iki atar damar arasındaki tek kılcal. Kan basıncı yüksek bir kılcal, adı var glomerulus kılcalları. Gördünüz mü? İşte oraya gelen kanın içinden geçebilen maddeler, kanın içinden geçebilen maddeler şuraya doğru süzülüyor.
Nefronun içindeki boşluğa süzülüyor. Geri kalanlar yoluna ne yapıyor? Devam ediyor. Sonra bu süzüntü şurada gördüğün tüplerden devam ediyor. Burada gördüğün tüplerden devam ediyor. Ama devam ederken bir takım olaylar gerçekleşiyor. Çünkü şurada gördüğün damar, kırmızıyla göstereceğim onu bakın. Şurada gördüğün damar bu nefronu buradan sarıyor. Bu nefronu böyle güzelce buradan sarıyor. Sardım şöyle. Gördünüz mü? Bunlara nefron kılcalları deniyor. Sonra buradan toplar damara bağlanıyor. Ok çıkardım. Bu neymiş? Nefron kılcalları. Şimdi dikkatlice izliyorsun beni. Dikkatlice izliyorsun. Şuradan süzülme oldu değil mi? Bakın buradan süzülme oldu. Sonra bu süzüntü nefron tüplerinde ilerlerken atmamamız gereken maddeleri kana alıyoruz. Atmamamız gereken maddeleri kana geri alıyoruz. Gördün mü? Bazı özel maddeleri de kana zorla veriyoruz. Sonra da burada ne oluşuyor biliyor musun? İdrar oluşuyor. İşte nefronun olayı bu. Nefron dediğimiz yapı bu. Burada gördüğün kılcalın adı glomerulus. Onu saran bir kapsül var. O kapsülün adı, hemen şöyle şuradan aldım. Bowman kapsülü. Şunun adı Bowman kapsülü. Gördün mü? Sonra şöyle aşağıya inip çıkan yerin adı Henle kulbu. Henle kulbu. Şu Bowman kapsülü ile Henle kulbu arasında kalan kısmın adı proksimal tüp. Proksimal tüp. Henle kulbundan sonraki kısmın adı distal tüp. Distal tüp. Sonra o da nereye bağlanıyor? İdrar toplama kanalına bağlanıyor. İdrar toplama kanalı. İşte bu bir ne? Nefron. Zaten sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda içinden hocam bu ne falan diyorsun ama sırf bunu göreceğiz. Yani konu sonuna kadar ikinci videoda da devamlı bunu göreceğiz. Anladın mı? Hikayemiz bu olacak. Hep bunu anlatacağız. Diyeceğiz ki glomerulus'tan geçebilen maddeler Bowman kapsülüne süzülür. Sonra proksimal tüpte şöyle alalım, sarı yapalım onu. Şuradan bir sarı aldım. Sonra proksimal tüpte, çok büyükmüş o da. Hemen şöyle küçülttüm. Proksimal tüpte ilerliyor. İlerlerken Henle kulbuna geliyor. Oradan nereye? Distal tüpe geliyor ve içinden faydalı olan maddeler kana geri alınıyor. Bazı maddeler tam tersine kandan salgılanıyor. Onu anlatacağım. Ve idrar toplama kanalının sonuna geldiğinde artık idrar oluşmuş oluyor. Oluşan idrar böbrekten dışarıya ne yapılıyor? Üreterle gönderiliyor. İşte bu ne? Bunun adı nefron. Nefronun kısımları o zaman. Ne var arkadaşım? Glomerulus var.
Değil mi? Hemen oradan sonra Bowman kapsülü var. Bowman kapsülü. Sonra proksimal tüp. Proksimal tüp. Sonra Henle kulbu. Henle kulbu. Sonra distal tüp. Distal tüp. İdrar toplama kanalı. İdrar toplama kanalı. İşte bu gördüğün nefron. Nerede? Böbrekte. Bak şu. Şimdi ben sana nefronu şöyle çizsem gönül kırılır mı? Nefronu şöyle çizsem. Şöyle, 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 şöyle. Gördün mü? Bak bunu yerleştiriyorum. Bu böbrek. Böbreğin şurasından şöyle yerleşmiş. Gördünüz mü? Tabii ki 1 milyon 200 bin taneyi ne yapamayacağım sana? Yerleştiremeyeceğim. Genel şekli bu. Hepsi böyle olmak zorunda değil. Bak bu. Böbreğin şu dış kısmına, şöyle şu dış kısmına korteks diyoruz. Kabuk diyoruz. Gördün mü? Şu kısmına öz diyoruz. Şurası da girmek istemeyeceğin bir havuzcuk. Diğer bir adı pelvis. Havuzcuk, pelvis. Yani idrar nereye dökülüyor? Havuzcuğa, yani pelvise dökülüyor. Bu ne? Üreter. Oradan idrar nereye gidiyor? Bakın üretere gidiyor. Üreterden nereye gidiyor? İdrar kesesine gidiyor. Orada birikiyor. Sonra da oradan üretrayla dışarıya atılıyor. Fix konu işte bu kadar. Anladın mı? Ben sana burada bazı detayları, bazı olayları söyleyeceğim, o kadar. Okey midir? Şimdi o zaman ben şunu şöyle şöyle yapsam olur mu? Başka bir renk alıyorum şöyle. Şunu şuradan şöyle kessem ve üstte kalan kısım desem kabuk kısmı. Değil mi? Şurası kabuk kısmı, şurası da öz kısmı diyebilirim. Anladınız mı? Ya da korteks medulla da diyebiliriz. Okey midir? Tamam mıdır böbreğimiz? Harika. Hemen devam ettik. Böbreğin fonksiyonel birimi nefron dedik. 3 kısımdan oluşuyor dedik. O da ne? Glomerulus, Bowman kapsülü ve tüpler. Tüpler dediğim kim? Proksimal tüp var, Henle kulbu var, distal tüp var, idrar toplama kanalı var. Yani böbreğin kısımlarına baktım, geldim şuradan şu maviyi alıyorum. Glomerulus, Bowman kapsülü ve nefron tüplerinden oluşuyor. Sıralamamız bu. Hani burada dedi ya bize. Mesela şuradan bir tane soru soralım sana. Getirici atar damarda bir madde var dedi. Sonra dedi idrarda rastlanıyor. O zaman o madde bakın buradan geliyor. Hop nereye geçti? Bowman kapsülüne. Glomerulus'tan Bowman kapsülü. Proksimal tüpten Henle kulbu inen kol. Henle kulbu çıkan kol. Distal tüp. İdrar toplama kanalı. Oradan idrar oluştu. Havuzcuk, üreter, idrar kesesi, üretra, go to WC.
Böyle olacak. Şimdi ben sana bu yapıları anlatacağım. Glomerulus'la Bowman kapsülünün ikisine birden Malpighi cisimciği deniyor. Malpighi cisimciği. Hatırlıyor musun? Deride şey vardı. Malpighi tabakası vardı. Değil mi? Bu adam bulmuş. Hepsine kendi ismini vermiş. Çok da mütevazi bir adam. <laughs> Malpighi cisimciği. Malpighi piramitleri var, biraz sonra söyleyeceğim. Deride Malpighi tabakası var. Böceklerin boşaltım organının adı Malpighi tüpleri. Yani her yere Malpighi vermiş yani. İyi ki başka bir şey vermemiş. Gördün? Şimdi bak. Hocam bu ne? İşte bu da aynı şey. Ben sana sadece orada yukarıda sadeleştirilmiş halini yaptım. Tamam. Şimdi dikkat etmen gereken şey şu. Abi zaten şuradan şöyle bir Bowman kapsülünü anlarsın. Henle kulbunu da anlarsın. Bak. Henle kulbuyla Bowman kapsülü arasında kalan yere proksimal tüp dersin. O zaman şurası bakın proksimal oluyor. Gördün mü? Ondan sonra şu Henle kulbundan sonraki kısım, yani şurası distal tüp oluyor. Şu idrar toplama kanalı. İdrar toplama kanalı. Anlaştık mı? İşte hikayemiz bu. Ne yapacağız? Bunlarla başlayacağız. İlk neyle başlayalım? Glomerulus. Glomerulus. Şu mudur glomerulus? Glomerulus. İki atar damar arasındaki bir kılcal damardan bahsediyoruz. İki atar damar arasında. Getirici atar damarla götürücü atar damar arasındaki kılcal damar yumağı. Kan basıncı diğerlerine oranla, yani diğer kılcallara oranla iki kat fazla ve yaklaşık olarak sabit. Yaklaşık olarak sabit. O zaman ben glomerulus kılcalında kan basıncını şöyle kırmızıyla ne yapıyorum? Sabit çiziyorum. Kan basıncı. Gördün mü? Tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Eski kaynaklarda çift katlı yassı epitel diye anlatıyorduk. Halbuki o ikinci kat glomerulus'a ait değil, glomerulus saran Bowman kapsülünün hücrelerinden oluşan bir yapıymış. Yani orada glomerulus'un bir tek katı var, Bowman'ın tek katı var. Bir de arada bu yine Bowman'a ait podosit hücreleri var. Üçlü bir katman var. Tek katlı yassı epitelden oluşan bir yapı, sadece süzülme gerçekleşiyormuş. Emilim yokmuş. Neden acaba? Çünkü kan protein ozmotik basıncı kan basıncından düşük. O yüzden burada kan protein ozmotik basıncı, o yüzden ne gerçekleşir? Sadece süzülme gerçekleşir. Anladık mı? Ne demek süzülme? Glomerulus'tan geçebilen maddelerin Bowman'a geçmesi demek. Tamam mı? İşte bu glomerulus.
Glomerulus'la ilgili ne biliyorum? İki atar damar arasında, değil mi? Kan basıncı yüksek ve sabit, sadece süzülme gerçekleşen bir kılcal damar. Okey midir? Bak şurada biraz daha büyük bir şekilde gösterdim. Hemen gösteriyorum. İşte süzülme yönü de bu. Gördünüz mü? Süzülme yönü de bu. Bowman kapsülüyle glomerulus'un ikisine birden ne diyorduk? Malpighi cisimciği adını veriyorduk. Geldim Bowman kapsülüne. Tek sıra yassı epitelden oluşmuş. Glomerulus ne yapıyor? Sarıyor. Glomerulus'la Bowman kapsülü arasında podosit hücreleri var. Bowman'a ait. Bu sayede üçlü bir tabaka oluşuyor. Bu sayede yüksek kan basıncına glomerulus dayanıyor. Büyük kan proteinleri, yağlar süzülme ile Bowman kapsülüne, dolayısıyla idrar oluşacak yapının içine ne yapamıyor? Geçemiyor. İşte burası da neydi? Bowman kapsülüydü. Tüplerimiz var. Nefron tüpleri. Proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp, idrar toplama kanalı. Proksimal tüp, Henle kulbu zaten bir kulba benziyor. Sonra distal tüp, sonra da idrar toplama kanalı. İşte idrarın geçiş yönü de bu olacak. Bowman'dan geldi, proksimal tüpe indi, Henle kulbu çıktı, Henle kulbu, distal tüp. Oradan idrar toplama kanalı. Çoğunlukla tek katlı kübik epitel hücrelerine sahip de bazı bölgelerine silindirik ve tek yassı epitel olabilir. Çok önemli değil. Hatta kübik epitellerde böyle mikrovilluslu hücreler de var. Emilim yapmak için. Şimdi mesela buraya geçti, içinde glikoz var. İdrarla glikozu atmayalım diye onu nereye alacağız? Kan alacağız. İdrar toplama kanalları havuzcuğa yani pelvise bağlanıyor. Orada pelvise bağlanırken bak şimdi sana şuradan göstermek istiyorum. Ta burada çizmiştim. Bakın şöyle bir piramidi andırıyor. O yüzden şuraya Malpighi piramitleri deniyor. Malpighi piramitleri. Kim bulmuş? Malpighi. İdrar toplama kanalları havuzcuğa pelvise açılırken ne yapıyor? Malpighi piramitlerini oluşturuyor görüntü itibariyle. Anladık mı? Süper. İşte bak birinci video bitti. Kafanda bazı şeyler daha oturmadı, oturmaz da ikinci videoda bu anlattıklarımı pekiştire pekiştire sana idrarın basamak basamak nasıl oluştuğunu ne yapacağım? Anlatacağım. Okey midir? Tamamdır. Süper. O zaman ne diyoruz? Görüşürüz demeden önce, çünkü biraz sonra görüşeceğiz aslında da, çünkü bu video ikisi. Verirsin bir 15 dakika mola, izlersin. Görüşürüz demeden önce bir beğeni alıyorum. Abone oluyorsun, arkadaşlarına önermeyi unutmuyorsun. Bol sağlıklı, bol huzurlu, bol mutlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın.